Herkese selam, herkese selam pisicikler. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen pisiciklerimiz için ben Tuana.
Böyle koyayım.
Bugün size bir günlük rutinimizi göstereceğiz. Ve gerçekten
Abla niye anırarak sabah köründe uyandırıyorsun ya?
Ya çok uykumuz var ama vallahi bugün video çekmemiz lazım. Bugün size bir günümüzü göstereceğiz. O zaman hadi gelin başlayalım. Biz ilk önce bu arada kalkınca kahvaltı ediyoruz pisiciklerim. Ee, merhaba İdil abla, günaydın.
Tabii ben elimi yüzümü yıkıyorum ilk öncelikle.
Sen yıkamıyorsun, yalan atma. Böyle pis pis geliyorsun.
Hayır, yalan atma.
<laughs> Neyse e, pisiciklerim, şimdi ilk önce kahvaltı edelim. Günaydın İdil abla. Günaydın tatlım. Ne istersiniz? Vallahi İdil abla ben... Allah Eflin kafasına geldi. <laughs> Ben bir tane omlet bir de böyle işte et tarzı bir şeyler istiyorum. Tamam tatlım, ayarlayayım. O zaman etli omletli bir şey yapayım. Dur bakayım ne vardı bizde et.
Ben yumurta ekmek istiyorum.
Sosisli yumurta.
Olur.
Tamam ee, şimdi sosisli yumurta. Şunu tabağa koyalım kızlar. Tamam, birinize sosisli yumurta. Bir dakika, bir de peynirli yumurta mı istiyorsunuz? Ya da etli mi?
Hı hı. Peynirli yumurta.
Tamam, bir de peynirli yumurta yapalım size. Yanında ne içersiniz kızlar?
Ben yanında çilekli içecek içerim.
İyi tamam, o zaman size şuradan içecek atayım. Bu arada yemeklerinizi aynı tabağa koydum. Bizim niye bu kadar hiçbir şeyimiz kalmamış? Kızlar bugün alışverişe gitmeniz gerekecek sanırım.
Sınır müdür olur.
Her zamanki gibi biz... Neyse Eflin sen mi içeceksin? Ben içmeyeceğim bir şey.
Ben içeceğim.
Al. Ee, buyurun kızlar. Ee, sağ ol İdil abla. Şimdi yumurtalarımızı yiyeceğiz arkadaşlar. İlk önce yumurtamı yiyorum. Ee, genelde de bu arada sabahları omlet tarzı falan ya da işte bir şeyler yiyoruz. Değil mi Eflin?
Evet.
Ee, yiyelim hemen pisiciklerim. Gerçekten bugün çok işimiz var. Bir an önce evden çıkmamız lazım.
Evet.
Hatta İdil ablacığım ellerine sağlık. Biz hemen giyinip çıkalım markete bir gidelim. Marketten e, bir şeyler, birkaç bir şey eksikmiş. E, İdil abla sen ihtiyaçlı, ihtiyaç olanları bize mesaj atarsın ya da ben hallederim. Sen halledersin tatlım ya, biliyorsun az çok ne alınacağını. Tamam İdil ablam. Hadi o zaman Eflin'cim sen ne giyeceksin bugün?
Ben bugün bununla bunun tacını yiyeceğim.
Tamam.
Tacı zaten taç kısmında.
Evet, saç kısmım burası. Şurada da herhalde tacı var ama alamıyorum.
Alamıyorum. Heh. Neyse Eflin, burayı sen <laughs> toplarsın kanka.
Hmm.
Gelin bu arada ee, köpüş doğuyor.
Ben bu tatlış köpüşü nerede niye bilmiyorum ve nerede Lavinia nerede?
Köpüşün için Lavinia'yı cidden biz de bulamıyoruz. Eflin'cim nerede olduğu hakkında küçücük bir daha fikrim yok. Onu bulalım. Ee, evet pisiciklerim, şimdi hazırlandık. Ee, poşet israfı yapmamak için evden her zaman poşet götürüyoruz genelde.
Evet.
Ee, maskemi alacağım ben.
Benim maskem yok.
Gel marketten oradan buradan buluruz. Neyse İdil ablacığım biz çıkalım, görüşürüz. Görüşürüz tatlım.
Görüşürüz Adel abla.
Şimdi, şimdi arkadaşlar yani pisiciklerim markete gideceğiz. İlk öncelikle genelde zaten e, sabahları markete ve pastaneye gitmemiz gerekiyor. Çünkü evde her şeyi bitiriyoruz. Biz böyle çocuklarız.
Yeah. Ve sonra doymadığımız için de pastaneye gidip e, tatlı falan yiyoruz.
Evet pisiciklerim. Şimdi hemen e, çıkalım.
Ben ablamın küpeleriyle oynuyorum.
Yapma.
Ablam küpe taktırmış ama deliğin kapanmış.
Hayır.
Kapanmış. Şaka yap.
Atma. E, neyse arkadaşlar şimdi geldik markete ve buradan birkaç eksiği alacağız. İlk öncelikle mısır gevreği, mısır gevreği yalnız mısır gevreği kalmamış.
En sevdiğim
Ve evde sanırım ne yoktu ya? Meyve mi yoktu?
şey yoktu, reçel yoktu. Mavi reçelimiz yoktu.
Hmm, reçelimiz, ekmek kalmamış. Ekmek alalım. Bir de şu ekmekten para bulduk.
Para buldum.
Beleş paramız. Daha sonra arkadaşlar ee, tofu alalım ve şey alalım. Orange juice.
Abla sana bir soru sorayım mı? Arkadaşlarının çoğu sorduğu bir soru.
Evet sor. Bu arada ben alışveriş yapıyorum arkadaşlar.
Azim'in altıncı bölümü ne zaman gelecek?
Arkadaşlar en yakın zamanda gelecek. Ee, Azim'in
Aa, Rita!
nerede Rita? Aa, selam Rita. Selam kızlar, siz de mi buradasınız? Evet biz de alışveriş yapıyoruz. Kesin biz yine krampet yapacaktık ama burada <laughs> kalmış bunlar. Bu neydi?
Şey karıştırma şeyi.
Mikser mi? Cidden işe yarıyor mu?
Hı hı. Evet.
Alsak mı ya? Neyse alak bunu da.
Altın tava var.
Bakalım buradan ne var? Burada bir şeyler almak ister misin Eflin?
Şu kız oyuncaktan istiyorum, kısa saçlı.
Bu mu?
Hayır.
Bundan mı?
Hı hı.
Şundan mı?
Hı hı.
Tamam. Şimdi pisiciklerim bunları aldık. Hadi o zaman gelin artık eve gidelim. Ve bunları yerleştirelim. Bu arada şey köpüşümüzün maması da bitmişti. Onu da alalım. Hadi o zaman gidelim. Bu arada Lavinia'yı bulamıyoruz ya. Lavinia'yı en son nerede gördünüz? Siz de söyler misiniz?
Ben sanırım hatırlıyorum.
Nerede?
Ee, kıyafet merkezinde.
Kıyafet merkezi diye bir yer mi var?
Var.
Kıyafet merkezi.
Bedava bedava kıyafet yeri işte.
Terzi mi?
Hı hı.
Orada yoktur ya.
En son orada bırakmıştım. Ne bileyim.
Üf, neyse işte bulamıyoruz.
Azim'i çekecekken.
İnşallah buluruz en yakın zamanda. İdil abla biz geldik. Bir şeyler aldık. Bunları şimdi biz yerleştirelim. Eflin sen bir otur. Maskemi şuraya koyayım.
Hmm.
Ay gerçekten benim de uykum geldi yine ya. Ee, şimdi mikserimizi de koyalım. Mikser de aldık vallahi İdil ablasına zorluk oluyor diye. Ee, sosis almıştık. Sağ olun kızlar, iyi oldu. Ekmek ve peynirler buraya. Hani Eflin reçel yoktu?
Varmış. Bilerekten aldırdım çünkü reçeller hızlı bitiyor.
Ay ne alaka ne alaka.
Habire yiyorum ben reçel.
Aa.
Sömürüyorum kendi.
Ye o zaman.
Bak bir tanesi bitti bile.
Neyse pisiciklerim, şimdi gördüğünüz gibi market eşyalarımızı da buraya yerleştirdik. E biz genelde bir gün ne yapıyoruz ya? Uyuyoruz.
Hayır, bu köpeğe bakıcılık yapıyoruz.
İşte mamasını falan koyuyoruz.
Bilmediğim bu köpeğe bakıcılık yapıyoruz.
Ay çok yoruldum Eflin.
Bu arada bu köpeğin ismi ne?
Sen. Vallahi bu köpeğin ismini biz bir şey koymuştuk da sonra da unuttum ben.
Bence Lili olsun.
Lili miydi ismi, unuttum ben de ismini. Ama bir ismi var onun yani.
Lili olsun.
Bu arada cidden şaka maka yine de akşamüstü oldu. Hadi havuza girelim.
Evet.
Hadi giyin.
Mayom nerede bilmiyorum.
Nerede mayon?
Bilmiyorum.
Kayıp etmişsin.
Ha sen birisine giydirmiş.
Hayır. Ben senin mayonu kimseye giydirmedim. Sadece ben giriyorum havuza. Ağla kanka baba.
Abla. Aa, küserim.
Tam pijamalarına girmiş olmaz ne de olsa bizim havuzumuz.
Tamam gireyim ama pijama giydim. Bu elbisemi mahvetmek istemiyorum.
Tamam hadi girelim. Aa, pisiciklerim çok heyecanlıyım. Hadi gidelim. Ay İdil abla da benim.
Keşke saçımıza bone falan taksaydık. İki saat kurutmayla uğraşacağız.
Bana ne, uğraşırız, yürü.
İlk bir şakası da alışsaydık.
Su çok güzel. Hayır ya. Böyle iyi işte Eflin. Şunun üzerine oturamıyorum ben, neden?
Yatıyorsun onun üstüne çünkü.
Neden olmuyor? Hem. Ay çok güzel pisiciklerim vallahi su.
Sen jacuzziyi niye nereye kaybedip duruyorsun?
Bayıldım. Vallahi ben de bilmiyorum. Jacuzzi kendi kendine kayboluyor. Bu arada bu havuz ışıklı. Gerçekten şöyle göstereyim size.
Evet, altında led var.
Bakın. Çok güzel ya pisiciklerim. İşte biz hep böyle eğleniyoruz. Ya da tiyatroya falan gidiyoruz.
Evet.
Aa, oha, cumhurlop cumhurlop diye atladık.
Hatta Trakya'da bir tane Rita'nın e, filmi vardı. Ben onda çok gülmüştüm. Çok eğlenceliydi.
Yani genelde bir günümüz bu şekilde geçiyor pisiciklerim. Hatta gelin artık akşam oldu bayağı bir. Ee, o yüzden yemek yiyeceğiz. Şimdi akşam yemeğimizi yiyoruz. Yanlışlıkla mağazaya girdik. Akşam yemeğimizi yiyoruz genelde bu saatlerde. Ee, ve neden mutfakın ışıkları kapalı?
Saat kaç? Abla.
İdil abla saat kaç oldu ya? Kızlar saat vallahi şaka maka altı buçuk oldu. Ben size akşam yemeği hazırlayayım. Tamam İdil abla.
Islak ıslak.
Ee, olsun ne olacak? Otur işte yemek yiyelim ya, ben açım.
Sen nerede aç değilsin ablacığım?
Ay ben hamburger yiyeceğim vallahi. İdil ablacığım sağ ol.
Oha, double yaptı.
Al sana da tavuklu.